Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz daha önce kanalımda ocağımı nasıl temizlediğim bir videom vardı ve çok farklı bir yöntem denemiştim. Pırıl pırıl da olmuştu. Fakat şu anda yine çok farklı bir yöntem deneyeceğim. Bunu da ilk defa sizlerle birlikte deneyimleyeceğim. O da domol. Daha önce yine kanalımda fırınımı domol ile temizlemiştim. Çok güzel bir sonuç almıştım. Ve bugün de yine ocağımı e, tam temizleme günüm, daha doğrusu. Şimdi söyleyeceğim, ocağımı gösterdiğim zaman söyleyeceğim. Ve şimdi de bu ürünü deneyimleyebilmek için size bu videoyu çekiyorum. Bakalım domol ocak üzerinde etkisi var mı? Fırındaki kadar etkili bir yöntem mi? Şimdi hep beraber göreceğiz. Fakat şimdi size ocağımı yakından göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi ocağım şu anda aslında çok pis, fakat ne hikmetse kamerada çok belli olmuyor. Çünkü ocak beyaz olduğu için birkaç gündür ocağımı silmiyorum. Ki bu videonun etkisini bakın şuradaki lekelerden, bakın şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Şöyle. Yine şu siyah yerleri görebiliyor musunuz? Pis yani. Ocağım şu anda oldukça pis. Bakalım domol ocak temizlemede etkili mi? Şimdi hep beraber göreceğiz. Bir yanda kamerayı tutup bir yanda konuşmak biraz zor oluyor. Şimdi şöyle, biliyorsunuz daha önceki videomda domolun bir sıcak uygulama yöntemi var, bir de soğuk uygulama yöntemi var. Ben şimdi yine ocak üzerinde de sıcak uygulama yapacağım. Bunu nasıl yapacağım? Tabii ki ocak gözlerimin hepsini açacağım. Ocak gözlerimin hepsini açacağım ki bu demirler ısınsın. Isındıktan sonra komple demirlerin üzerine de bu aktif köpüğü sıkacağım. Şöyle bir dakika kadar demirlerim ısınsın. Ondan sonra sıkacağım domolu. Evet, şimdi ocak gözlerim yeteri kadar ısındı. Kapatıyorum. Ve şu aktif domol fırın ve ızgara temizleyici köpüğümü çalkalayıp komple üstüne sıkacağım.
Evet, çalkaladım. Tamamen sıkıyorum. Şimdi bu böyle yarım saat kadar bir beklesin. Daha sonradan silme işleminde görüşelim. Yarım saat geçti. Silmeye başlayacağım. Ama önce şu demirlerimi alayım bir. Şuraya koyayım. Demirlerimi ayrıca yıkayacağım. Önce bir ocağı sileyim. Şunları da bir çıkarayım hemen. Hızlıca. Şu an görünen o ki yumuşatmış. Yani şu an silmesi bile yumuşak. Bakalım sonuç ne olacak. Kameraya çok yansımadı aslında. Ocağım aslında çok kirli. Üç gündür ocağımı silmiyorum ki bu videoyu çekebilmek için. Ama kamerada temiz görünüyor ocak. Fakat ocağım kirli. Ben hiç bu kadar üç gün silmeden ocak duramıyorum.
Şimdi ocağımı temizledim. Şu, şu demirlerim köpüklü kaldı. Bir de bunları yıkayayım. Ondan sonra size sonucu göstereceğim. Evet, şimdi bu demirleri de yıkadım. Şu an kurumadalar. Ben gözlerime inanamadım. Yani benim şu, bakar mısınız nasıl parlıyor? İnanamadım. Bunların üstü hep böyle yağlıydı yani. Şunlar falan çok güzel temizlenmiş. Şu öndeki e, şuna aldanmayın. Bunun e, yapısı sıcaktan dolayı bozuldu şu kenarları. Ama bakar mısınız yani yağ kalmamış. Çok güzel temizlemiş. Şimdi ocağı göstereyim. Bakar mısınız? Az önce nasıldı kenarları? Yakından göstermiştim. Görebildiniz mi bilmiyorum ama ben şu an e, şok içerisindeyim. Gerçekten. Bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle e, çevireyim. En net böyle anlayabilirsiniz. Bakın hiç yağ kalmamış. Videonun başında buralarını göstermiştim. Yağlıydı. Beyaz kısmı da aslında çok pisti ama ocağım beyaz olduğu için kamerada çok kirli oldu. Çok belli olmuyor. İşin açıkçası beyaz ocak eve misafir gelse bile ocağın kirli olduğunu ancak ocağın başına gelmesi lazım e, kirli olduğunu görebilmesi için. O yüzden beyaz ocaktan çok memnunum yani. Ama bu domol beni benden aldı gerçekten. Çok güzel temizlemiş. Şimdi hemen şu suyunu sızdığı zaman hemen bunları bir takayım. Bir de sonuca hep beraber tekrar bir bakalım. Taktım bütün demirleri. Sonuç bu şekilde. Çok güzel olmuşlar. Yani bakar mısınız nasıl parlıyor. Hmm. Vallahi ben Domol'u ocak üzerinde de beğendim. Evet, çok güzel olmuş. Gerçekten. Evet, gördüğünüz gibi az önce de gösterdim. Ocağım pırıl pırıl oldu.
Ben bunu daha önce sadece fırınım için kullanıyordum. Geçen video, videomda da zaten göstermiştim size bunu yaklaşık süredir kullandığımı ve fırını temizlediğimde de çok güzel bir sonuç aldığımı size göstermiştim. Ama ocağımda denememiştim. Dedim bu sefer ocağımda deneyeyim. Çok merak ediyordum sonucu. Aynı şekilde sonucu sizlerle paylaşmak için, sizlerle aynı anda görebilmek için uygulamamıştım. Şimdi uyguladım ve gerçekten şuradaki yağlar falan çıkmış. Çok memnun kaldım. Çok hoşuma gitti. Bundan sonra muhtemelen ocağımda sadece bunu kullanacağım. Çok sevdim. Ee, inanılmaz bir sonuç aldım. Benim videomun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Oradaki minik bildirim zil işaretine de basarsanız yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.